İsminin içinde bu isimler olanlar beni çok iyi dinlesin. Şimdi sayacağım isimler ya da isminizin ya da soy isminizin içinde bu harfler olanlar bu videoyu çok dikkate alın. V harfi olan, L harfi olan, A harfi olan, İ harfi olan, devam ediyoruz. J harfi olan ve K harfi olan isimde ya da soy isimde bu harflerin birisi bile tutuyorsa beni dikkate alın. Ee, ya da hayatınızda birisi varsa bu isimlerden, harflerden birisi tutuyorsa bu da kesinlikle dikkate alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar alma verme dengesini korumak amaçlı takip butonuna basın, abone olun, zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. YouTube'da mutlaka bizi takip edin. Evet, devam edelim. Dokuzlu bir vadede, önce güzelleri söyleyeceğim. Dokuzlu bir vadede çok büyük bir haber alacaksınız. Bu haber maddiyatla olacaktır. Şimdi siz maddi konuda nerede sıkıntı yaşıyorsanız orayı baz alın. İşe mi girmek istiyorsunuz? Yoksa büyük bir iş var önünüzde. Yoksa ihale mi alacaksınız? İşte iş, işsiz misiniz? Atanmak mı istiyorsunuz? Ya da bir yerden para mı bekliyorsunuz? Bu para dokuzlu bir vadede size gelecektir. İşle alakalı beklediğiniz ya haber ya da bir para bu dokuzlu bir vadede sizin elinizde gelecektir. Bu geldikten sonra çok güzel bir yaşantıya sahip olacağınızdan bahsediyor. Bu cümleyi mutlaka yorumlara aldım kabul ettim yaz. Sen unutursan bile bu yorum evrene karşı bir şekilde çalışır. Dileklerimizse gerçekleşir. Devam edelim arkadaşlar. Hayata karşı, yaşantınıza karşı bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğinden bahsediyor. Ön yargılamalardan kaçının. Şikayet etmekten kaçının. İsyan etmekten kaçının. Hayata karşı bakış açınızı değiştirirseniz, e, önünüzde dua ederseniz, bir hayaliniz, bir dileğiniz varsa üçlü ve altılı bir vadede bu dileğiniz hayırlı biçimde gerçekleşecektir ve sizi mutlu edecektir. Yok, benim işlerim olmuyor, hep sıkıntı yaşıyorum.
İşte isyan ediyorum ya da yaşamak bazı e, klasik cümleler var. Yaşamak istemiyorum, şudur budur. İsyan isyan üstüne yaparsanız, inanın evrene o enerjiyi verirseniz evren aynısını size geri iade edecektir. Fazlasıyla, misliyle. Ondan dolayı şükür ederseniz şükredeceğiniz duruma geleceksiniz. Unutmayalım, ağzınızdan çıkan cümleler çok iyidir. Bak ben bu kadar iş yaptım ama en çok isyan eden ülke Azerbaycanlılardır. Evet, işlerinde şükredenler de var, çok dua edenler de var. Fakat en fazlası çoğunluk olarak çok isyan edenler. İşte ben fakirim, ben kasıbım, yalvarırım şunu bana gönderin, şunu verin bana. Beni ararlar hep bu şekilde. Hiç e, çok azına rastladım. üç dört tane çok kaliteli e, tanıdığımız var, arkadaşımız var oradan. Geri kalan hep isyan. Sen isyan edersen isyanla karşılaşacaksın. Kesinlikle ağzınızdan çıkan cümleler çok önemlidir. Avra kadavra. Ne konuşursan onu kesinlikle yaşarsın. Devam edelim. Sağlık sorunu yaşayan birilerini görüyorum. Rabbim acil şifalar versin ve Şafi ismiyle şifa versin. Önümüzdeki günlerde ameliyatlar, e, ruhsal sorunlar, fiziksel sorunlar biraz sıkıntılı olduğunu görüyorum. E, dikkat etmezseniz durumunun biraz daha kötüye gidebilir. Çok dikkat edin. Sadece diyeceğim şey şu, Allah şifa versin. Gerçi çok hastalara da karışmıyorum açıkçası. Rabbim kendisi çok iyi bilir bazı şeyleri. Ondan dolayı bir insanları korkutup tedirgin etmek de istemiyorum. Kafanıza takılan çok sorunlar var. Neye el atarsanız yolunda gitmiyor. Aniden sinirleniyorsunuz. Ya başınızda ya omuzunuzda ağrılar var. Nedeni yapılmış olan negatif enerji büyü. Sizinle uğraşmışlar. İstediklerine okey diyesiniz, evet diyesiniz ama birçoğunun da yapmışlar ki birbirlerinden e, ya sevgili olanlar ya eş olanlar soğusunlar diye. Rabbim yardımcınız olsun. Bu sıkıntıdan kurtulduktan sonra hayatınız rayına girecektir. Bir dileğiniz dokuzlu vakitte tekrar gerçekleşecek. Burası çok hoşuma gitti. Çok istediğiniz, arzuladığınız bir dileğiniz Yedili ve dokuzlu vadede dileğiniz gerçekleşecektir. Çok ama çok mutlu olacaksınız ve huzuru da bununla birlikte bulacaksınız. Sıkıntılarınız akıyor, aka aka gidecekler. Yavaş yavaş, bir anda değil, kademe kademe üzerinizdeki bu sıkıntılardan, üzüntülerden kurtulacaksınız. Dediğim gibi kademe kademe. Ama kısmetli döneme gireceğinizi de söyleyebiliriz. Çok güzel, ferah bir döneme gireceksiniz. Şimdi ben e, meleklerden de size bir kart alayım. Bakalım meleklerin size mesajı nedir? Evet arkadaşlar, hazırsanız devam edelim. Meleklerin size bugünkü mesajı ne olabilir? Merak ediyorsunuz, eminim siz de benim gibi. Çünkü bunlar çok önemli oluyor bu mesajlar arkadaşlar. Kartımızı çektik. Wow. Hazreti Azrail'den bize bir mesaj vardır. Bir dönemin ya da bir durumun sonuna geldiniz diyor. Ruhsal dönüşüm hayatınızda devam edecektir. Ruhsal dönüşüm yapacaksınız. Fakat hayatınızda yeniden başlamanızın zamanı geldi. Yani kendiniz için mücadele edeceksiniz. Şu anda ne sıkıntı yaşıyorsanız o sıkıntılar geride kalacaktır. Ruhsal olarak değişim ve dönüşüm yaşayacaksınız. Hayatınız çok güzel bir şekilde biçimlenecektir ve rayına girecektir. Hazreti Cebrail, Azrail pardon. Azrail'in bize mesajı, yeniden hayatınız düzene girecektir. Geçmiş sıkıntılarınızı geride bırakacaksınız. Küllerinizden yeniden doğacaksınız. Hayatınıza çok güzel bir şekilde kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Şimdi yorumlara mutlaka aldım, kabul ettim yazın. İnanın şu an karşınızdaysam tesadüf değil tevafuktur. Mutlaka evrenin size bilin ki bu mesajıdır. YouTube sayfamızdan bizi mutlaka takip edin arkadaşlar. Alma verme dengesini korumak çok önemlidir. Kendinize çok iyi bakın. Özel ve bireysel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Yüce Yaradan yar ve yardımcınız olsun.